Hakan Bey, özellikle e, bu departmanlar hakkında, bölümler hakkında bilgimiz yok. E, siz hangi bölümde çalışıyorsunuz E, ve güvenlik ve departman olarak dağılan sayı nedir? Burada güvenlik nasıl sağlanıyor Washington'da?
Şimdi eğer yanlışım yok ise elli iki tane ayrı polis departmanı var Washington D C'de. Şimdi elli iki tane dediğim, mesela bunların birçoğunda sadece iki tane polis var, üç tane polis var. Ama elli iki tane departman var. Buradaki ana polis gücü benim çalıştığım güç. M P D, Metropolitan Police Department. Aa, onun, bunun yanında şey var, Capitol Police var. Sadece bu, o, o şey var, televizyonda falan gördüğünüz Capitol binası var ya. Senatonun olduğu bina. Onun etrafında dolan abiler var. Bir de arada sırada Park Polis diye, o burada her yerde park olduğundan dolayı parklara falan giden gelen bir onlar. Ama şöyle söyleyeyim, yani burada Washington D C'nin bütün güvenliği, bütün her şeyi tamamen bizden sorumlu. Başka hiç kimseden değil. Hiç kimse, yani bir şeye ihtiyacı olan, bir koruma ihtiyacı olan, şu olan, e, bütün, e, dokuz bir bir aramaları zaten bize geliyor. Başka yere gitmiyor. Bu kadar basit.